Merhaba arkadaşlar, ben Venom. Yeni PUBG Mobile maceramıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi Joker, Abuzi ve Sincap Akiltos da benimle beraber.
Venom birinci olamazsa sıra bende arkadaşlar. Hepimiz Abuzi'nin hesaptan oynayacağız. Çünkü bot gelmemesi için rütbe kazanmamız gerekiyormuş.
Bu sayede botlardan kurtulacağız arkadaşlar. Siz yorumlara öyle yazmışsınız. Teşekkür ederiz. Yoksa bizim haberimiz yoktu.
Resmen silah deposuna atladım. Şuna bak. Her türlü silah var sanki.
Pompalı var, makineli var.
Dur bakalım. Şimdi ben bir şapka aldım kendime. Bir de şey alırsam, zırh alırsam tamamdır. Yelek yani. Dürbün de var. Oo, güzel güzel. <laughs>
Oraya başkaları da atladı Venom. Dikkat et ha.
Evet, seslerini duyuyorum zaten. Patır patır ateş ediyorlar. Belki bir kısmı bottur ama olsun. Tedbirli olmakta fayda var.
Sen merak etme Venom. Abuzi abin sana yardım edecek.
Bak orada birini gördüm. İçeri kaçtı. Bu arada sen benim abim değilsin.
Olsun, yine de yardım edeceğim. Sana bir abilik yapacağım.
Nasıl bir yardım acaba?
Evet Abuzi. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Mikrofonumla ona yardım edeceğim.
Mikrofonla. Ha! <laughs> Ne yapacakmış? Yardım edecekmiş. Yani nasıl yardım? Birazdan görürsün.
Benim yardıma ihtiyacım yok. Oh, yeleğimi de aldım tamam. Şapkam var, yeleğim var. Diğerleri zaten vardı. Evet, burada biri var. Hissediyorum. Ama o biri benim burada olduğumu bilmiyor. Şimdi buraya geldiğine pişman olacak. Aha. Pompalımın tadına baktı. Pompaladım. Ha.
Bottu sanki o.
Olabilir. Bot olmasaymış ne yapayım? Aha. Gel gel. Ben mermim bitti.
Etrafını sardılar Venom. Buradan çıkış yok. Teslim ol bence.
O kadar kolay da ha. Sen kime ateş ediyorsun? Gel bakayım. Bunun mermisi de çabucak bitiyor. Kaçmıyorum, al sana. <laughs> Ne haber?
Güzel karakelle. Böyle devam et.
Edeceğim, böyle devam edeceğim. Pompalıyı sevdim. Pompalıyla pompalaya pompalaya gideceğim. Şu tarafa bir gideyim. Sesler geliyor ama.
Dikkat dikkat! Dikkat dikkat!
Ne yapıyorsun ya?
Venom çok acemi bir oyuncu. Sakın ona sıkmayın. Zaten tek başına. Acıyın bu adama. Tamam Venom. Artık sana daha hoşgörülü davranacaklar.
Bu ne ya? Horoz sandım ha.
<laughs> Horoz bu.
Evet, horoza benzettim. Kocaman horoz. Horoz. Ha, haroz diyecektim ya. Şimdi bu horozun her şeyini alayım da ben. Silahsız kalsın horoz. Sonra şöyle şuralara gideyim. Şimdi bu taraftan silah sesi gelince herkes bu tarafa odaklanmıştır.
Tabi tabi. Federaller peşinde.
<laughs> Federaller.
Bu galiba bottu.
Evet, o bottu.
Olsun olsun. Bak bot bile benim peşimde. Alalım şunları, alalım. Şöyle gidelim.
Dikkat dikkat!
Dikkat dikkat. Venom burada. Hemen vurun onu. Şeyin içi, konteynerin içine girdi.
Durmuyorlar ki seni, duymuyorlar.
Evet, duymuyorlar. Duysalar güzel olurdu.
Çıkamadın şuradan ha.
Her yerden sesler geliyor. <laughs> Burayı iyice belledim. Kazık çakacağım buraya. Buralar benim artık. <laughs> Sesler geliyor, sesler.
Boş silahı aldın yalnız, boş silah.
Evet, boş silah. Doldururuz da. Dur bakalım. Şimdi sesler geliyor. Dalacaklar içeri diye şey yapıyorum. Dur bakalım. Hani nerede? Aha, ha, gördüm. Ha. Al bakayım. Bir de üçüncü seviye kaskı var. O kask benim olacak. Doldur doldur. Hala sesler geliyor.
Mermisi yok. Venom'un mermisi yok. Mermi mermi.
Ha orada bak.
Mermi lazım Venom.
Tamam tamam. Demek arkadaşını kurtarmaya geldin ha? Ölmüyor ya. Ölsene. Ha? Ha. Bir kişi daha geldi.
Mermi kalmadı yalnız, mermi.
Hop, hop. Ah, bunda mermi yok. Doldur doldur. Doldur. Hadi hadi hadi. Aa, ha, olamaz ya.
<laughs> Şişlediler.
Olamaz olamaz.
Şimdi sıra bende.
Mermisiz silahlarıyla düşmanın arasına dalan korkusuz acemi asker. Venom için 3 dakikalık saygı duruşunda bulunuyoruz.
Aman ne komik.
O makinalıyı bırakmayacaktın. Ne var ki SKS'de? Hem de mermisiz. <laughs> Bari mermi falan alsaydın.
Ya ben ne bileyim, aldım işte, o da mermisizmiş. Hatta ben onu bırakıp tekrar makinalıya alacaktım da. İşte her taraftan ses gelince sandım herkes bana doğru koşuyor. Koşuyor.
<laughs> Bakalım Joker ne yapacak? İşte ilk leşim geliyor ama dur, ucuz yırttı. Dur şimdi arkandan bir dolanayım da görsen.
Bu köyde çok adam var. Her yerden silah sesi geliyor. Köylüler silahlanmış. Hıhıy! Köylüler köylerini savunuyorlar. Joker gangsterini ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Gangster. <laughs>
Hala adamlar var bak bak. O iki tane ayak var, ayak.
Evet görüyorum. Gangster değilim ama bu köy benim olacak kardeşim. Bak yan yana. İkisine baskı yapacağım. Aha bu vurduğum adammış ya. Aha aha. Hadi.
Mermim bitti, mermin mermin mermin.
Eyvah. Evet, mermisiz kaldın.
Tamam.
Hayır. Oh. <laughs> Bekleyin siz, bekleyin, durun.
Son anda yırttın ha. Canın da kalmadı, mermin de kalmadı.
Şimdi hepinizi tarayacağım, durun durun.
Evet, ucuz kurtuldu.
Heh, durun. Hadi bakalım.
Bu hengameden ustalıkla sıyrılmayı bildi Joker.
<laughs>
Ama ne canı kaldı ne mermisi kaldı. Bir kişi daha gelse. Ha, mermisi varmış öbür silahta.
Üf deseler ölecek, şuna bak. Azıcık canı kaldı. Can bas, can bas. Ama bir kişinin daha seslerini duyuyorum, dur. Aha. Bot mu bu? Bot galiba.
Can bas, can bas. Yine ayak sesi duyuyorum.
Öleceksin şimdi ya, öleceksin. Bir mermilik işim var.
Ses geliyor kardeşim, nasıl can basayım ya? Aha. Oh be. <laughs> Kalbim güm güm atıyor. Sanki kalbimi çıkarıp oraya davul koymuşlar, davul. <laughs>
Hayatta kalman mucize Joker. Venom olsaydı ya da Sincap Akiltos çoktan nalları dikmişti.
Sanki sen olsan ölmeyecektin.
Ben! Bana mermi kaçkını süper abuzi derler.
O kadar adam vurdun, almadın 3. seviye şapkayı.
Alamadık, hatırlatmadınız ki kardeşim. Bir daha kafasında 3. seviye kask olan birini görürsek onu kafasından vurmayayım ya. O kask bana lazım kardeşim. Bak o tam o baktığın yerde silah sesleri geliyor. Evet, ha, gördüm birini. Yavaş yavaş. Bak arkasında da biri vardı. Bot değil ha.
Evet, bot değil.
O zaman şu da arkadaşı olsa gerek. Ya alışmışım ikide bir. Aha. Ah, sesini duymuştum zaten. Ah, ikide bir şey mermi doldurma tuşuna basıyorum ya. O alışkanlık bende de var.
Bende de var maalesef. O yüzden böyle çok mermili silah ben bundan sonra almayı düşünmüyorum.
Evet, iyi fikir.
Şapkayı al, şapkayı. Şapka, şapka, şapka.
Geriye kaldı 10 kişi. Şimdi bu 10'unu da ben vursam 19 leşim olur. Onlardan biri sensin. Kendinde mi vuracaksın? <laughs>
Evet, oyunu kazanıp intihar ediyormuş.
<laughs> Tamam, beni çıkar. 9 kişi. O zaman 18 olur. Hop! Ölüyordum ya.
Yalnız bu makinalı tüfeğin bir özelliği var. Tamam, mermisi falan çok geç dolduruluyor ama böyle pek şey yapmıyor. Böyle, ne derler ona? Sekmiyor yani. Yok, sekme değildi ya.
Tepmiyor, tepmiyor diyeceksin.
Evet, tepmiyor.
Evet, tepmiyor. Evet, o özelliği güzel.
Arkadaşı geldi.
Vuramadım ya. Seni gidi seni. Bak yine hemen doldurma tuşuna bastım ama zaten mermi bitmiş. Aha, bir kişi daha. Bu taraftan da ayak sesi. Eyvah. Sola da bak, sola da, sola da. Baktım baktım. Oh be.
Woo! Oradaki adam ateş etse vurmuştu seni. Öyle yattı bekledi orada.
Evet, resmen hayatını bağışladı. <laughs>
Ben burada bir kaçayım kardeşim.
Fare misin sen ya, oradan girer mi? <laughs>
Nerede bu adam kardeşim? Küçücük kaldı halka. Zaten 18 leş alırım diyordum. 13 şimdi. Onu da vursam 14 olacak. Neyse 4 tane eksik olsun canım. Bence üstünde kamuflaj var. O yüzden göremiyorsun. Ama o da beni göremiyor. Ateş etmediğine göre. Ağacın arkasında mı acaba? Ya da kulübe? Ah! Ne oldu ya? Neredeymiş?
Nereden çıktı bu şimdi?
Ağacın arkasından.
Dur şu ölüm tekrarına bir bakalım. Adam orada beklemiş mi saatlerdir beni?
Öyle görünüyor. Hadi bas bakalım.
Ağaçların arkasına el bombası atsaydın belki vururdun.
Gördün mü? Ağacın arkasına pısmış şey gibi, heykel gibi duruyor orada. Hiç ses çıkarmıyor.
Senin o taraftan geleceğini biliyormuş demek ki.
Nereden biliyor kardeşim?
Seni görmüştür kelleni falan.
Evet, ucunu falan görmüştür bir kısmını. Sonra tahmin etmiştir. Şuna bak şuna. Sakın hile olmasın bu. Bak bak. Ben nereye gidersem o da o tarafa bakıyor.
Hile de olabilir ama küçük ihtimal.
Tüh be, ikinci olduk.
Bir PUBG Mobile maceramızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Kimse birinci olamadı ama artık bir dahaki sefere Joker TV kanalında beni izleyin. Kesin birinci olurum.
Evet, sizi oraya da bekliyoruz. Haydi hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, hoşça kalın.